Buyurun arkadaşlar.
Merhabalar diyelim. Bu sefer de Berdan Bey, Dilara Hanım'dan başlayacağız.
Merhaba.
Dilara Hanım neler söyleyeceksiniz Berdan Bey'in bu oyunculuğu karşısında marjinal bir eee ağayı canlandırıyor aslında.
Daha izlemedik hepsini.
Evet, izlemedik hiç. Ee, zaten evet işten geldim direkt.
Abi fragmanları izledik sadece.
Çok yorgunum zaten. Sırf izlemek için geldim. Çok heyecanlıyım ben de.
Çalışıyor kendisi. As Yok asgari ücret demedim diye.
Bu aranızda galiba bir espri.
Hayır biliyorsunuz Diloş e, İngilizce öğretmeni.
Evet.
E, özel bir kolejde çalışıyor. Vakti de çok olmuyor. Bugün bizim için geldi buraya. Ya benim için geldi daha doğrusu.
Evet, ben de merak ediyorum. Hiç izlemedim.
Aşiretin İngilizce öğretmeni yoktu aldık.
O, onu soracaktım hemen.
Yani işte.
Aşiretin İngilizce öğretmeni yoktu dediniz aldık dediniz.
Evet biz de aldık işte. Bitti.
Resmiyete artık ne zaman kavuşacak?
Hepsi resmi zaten.
Hepsi her şey resmi diyorsun abi.
Tabii ki.
Peki abi.
Sıkıntı yok. Siz bilmiyorsunuz.
Bizden gizli mi oldu?
Ee, her şey oldu bitti.
Abi hemen şunu da soralım. Oyunculuk bir yana olsun, şarkıcılık bir yana olsun ve çıkarttığın markada bir yana olsun.
Arkadaşlar hepsi tabii ki ayrı ayrı işler istiyor. Kozmetik sektörü sonuç itibariyle ham maddesini üretiyoruz Mardin'de. Ee, Türkiye'de sadece Isparta'da gül ve gül yağı üretilirken gül suyu. Biz bunu Mardin Mezopotamya'ya taşıdık. Şu anda da Mardin'de gül üretimi devam ediyor. Ayrıca Berdan Mardini markasının bütün dünyada patenti var ve franchising vermeye devam ediyoruz.
Berdan abi biz hala aklımız bir öncekinde kaldık. Her şey resmi oldu dedin ama.
Oldu işte diyorum işte. Oldu bitti.
Şimdi manşetler manşetler atılınca da sıkıntı olmasın.
Yo ben de İbrahim abi gibi yaparım. Film güzel oldu.
İbrahim Bey'in o e, esprisine ne diyorsunuz Berdan Bey?
ya şaka. Bir Nisan yapmış İbrahim abi. Ben Nisan Nisan falan Mayıs dinlemiyorum. Oldu bitti.
Oldu bitti.
Evet.
Peki Dilara Hanım siz ne diyeceksiniz? Her şey oldu bittiye mi geldi yoksa?
Ben yorum yapmıyorum.
Abi oldu bitti artık kaç yani bir buçuk sene geçti beraberiz ve olup bitmesi lazım zaten.
Evet.
Bizde de oldu bitti. Hanımla tanıştırayım.
O zaman başlıklar hazırlandı artık.
Arkadaşlar. Hiç sorun değil. Yani sonuç itibariyle e, herkesin kendine özel tabii ki bir hayatı var ama bizim tabii ki birlikteliğimiz biraz daha uzun sürdü.
Evet.
Birbirimize yakıştığımızı, birbirimizin ruhuna hitap ettiğimizi, zıt olduğumuzu, ha, kavga ettiğimiz zamanlar da oluyor tabii. Olmuyor değil yani. Her zaman şey değiliz. Yani böyle canım cicim değiliz.
O zaman biraz da görünmeyen e, yüzünüzü soralım. Kavga ettiği zaman Berdan Bey nasıl oluyor?
Çok özel hayat konuşmasak meslek gereği ne olur.
Abi şu an hep yek aşiret filmindeyiz. Diğer ki aşiret filmini Bilal Kalyoncu çekerse İngilizce öğretmeni lazım olursa Dilara'yı oynatacak inşallah.
Her şey hazır diyorsunuz. Peki efendim çok teşekkür ederiz o zaman.
Evet. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür.